Günaydın.
Günaydın. Maxi Market'e hoş geldiniz.
Evet, listeye göre bana süt, ekmek ve kurabiye almalıyım. Süt nerede acaba?
Efendim günlük sütümüz buzdolabında, kutu sütümüz ise yanındaki rafta.
Ben günlük süt alacağım. Kurabiyeler de orada. Evet, bana bir de kurabiye. Ekmekler nerede?
Ah, ekmeklerimiz hemen bu rafta efendim.
Evet. Burada farklı ekmekler var. Hamburger. Hı hı. Bana böyle lazım. Normal ekmek. Evet, kurabiye ve ekmek. Benim alacaklarım bu kadar. Benim alacaklarım bu kadar.
Tabii ki hemen okutalım. Hı. Bir tane ekmek, adet, günlük süt. Toplam hepsi 5.
Benim sadece onun var.
Tamam, sorun yok. Size para üstü verebilirim. Bu 5 sizin para üstünüz.
Teşekkürler.
Şöyle fişinizi de vereyim.
Teşekkürler.
İyi günler. Yine bekleriz.
Hiç gerek yok. Ay, sütlü kurabiye canım çekti. Hı. Şimdi kurabiye. Neden kurabiyeler ekşi? Yoksa süt ekşiymiş. Bozuldu mu bu? Neden bakalım, neden ekşi? Bunun tarihi geçmiş. Bunu iade edeceğim. Merhabalar.
Ah, Maxi Market'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bu sütün tarihi geçmiş.
O, bakayım. Evet, bunlar günlük süt oldukları için tarihleri, <laughs> son kullanma tarihleri çok daha kısa sürüyor. Çok özür dilerim. Fişinizi bana verirseniz eğer hemen değiştirebilirim.
Fiş mi? Ben fişe ne yapmış olabilirim ki? Hadi Zara, düşün düş. <gasps> Doğru ya. Fişi çöpe atmıştım.
Ama biliyorsunuz ben buradan aldım.
Evet doğru biliyorum bunu siz aldınız ama ben bunu fiş olmadan değiştiremem. Çünkü fiş çok önemlidir aslında. Neyi, nereden, ne zaman, ne kadarı aldığınızı gösteren çok önemli bir belge. Ve en ufak bir sorun yaşadığınızda da size yardımcı olacak olan belge.
Ay ben şimdi ne yapacağım? Yeni mi süt alacağım? Param yok ki.
Tamam pekala. Bu seferlik bu sütü ben kendim size ısmarlamış olacağım. Yenisini oradan alabilirsin.
Tamam, o zaman bu sefer kutu süt almalıyım.
Hı hı.
Teşekkürler.
Hoşça kalın. Maxi Market'e yine beklerim.
Nefis. Ben artık fişi çöpe atmayacağım. Siz de atmayın. Görüşürüz.